yirmi Mayıs'ta kapılarını ziyaretçilere açan Kitap Fuarı önemli isimleri ağırlıyor. Geçtiğimiz günlerde memleketi Ordu'nun Aybastı ilçesine gelen Doktor Dilek Gürsoy, ayağının tozuyla kitap fuarını ziyaret eden isimlerden biri oldu. Doktor Gürsoy, on iki yıldır gelmediği Ordu'nun önemli gelişme göstermiş olduğuna dikkat çekerek, görmeyen herkesi bu güzellikleri gelip yerinde görmeye davet etti. Gürsoy, böyle bir fuarı Ordu'ya taşıyan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e de teşekkür etti.
İlk başta da tabii Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kitap fuarını açtığı için, imkan sunduğu için. Çok önemli. Ben Almanya'da hangi kitaplar var, ne satılıyor biliyorum. Burada da görmek çok ilginç ve çok güzel. Diyorum yani e, Luna Parklar önemli ama böyle fuarlar çok daha önemli. O yüzden memnunum yani, çok güzel. Ordu Aybastı'ya ben on iki yıldır beri gelmiyorum. İşler, güçler Almanya'da. Orada da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama burası tabii ben bir çok büyük ilerleme gördüm. Trafikinden tut, böyle güzel etkinlikler çoğalmış. Yani e, ufuklar daha da açılmış gibi geliyor bana. Çocuklarda özellikle. Zaten zehir gibiler maşallah. Hani mutluyum kavuştuğum için. Burayı bilmeyen kişileri davet ediyorum. Çok güzel bir memleket. Yani bunların havası, suyu hiçbir yerde yok. Gelsinler diyorum.